Arkadaşlar yine videoya başladık.
Al bunu koş götür bakalım.
Hemen kuyruğu başlıyoruz.
Bunu tut. Ta oraya kadar git bakalım.
Aynı skoru yapıyoruz. Aynı şeyi yapıyoruz.
Ne kadar hızlıymış.
Aynı.
Git git git. Git. Dur yavaş git yavaş git yavaş.
Evet, hangisi?
Evet, kuyruk da oldu.
Tamam dur.
Kuyruk olmuş zaten.
Bir değiştirmeyelim bakalım.
Arkadaşlar kuyruğu yaptık.
Ay daha olmadı.
Bu kuyruk değil mi?
Ee, daha çok var.
Arkadaşlar kuyruk değil. Çok var arkadaşlar. Şöyle gösterelim.
Konuştuğumuz babanın numarası mı?
<laughs> Ne yapıyor?
Dört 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 dört
Ağır çekim yapsana. Bak şimdi bak ağır çekim yapacağız Ömer'le. Geç buraya, ben atlayacağım Ömer. At. Siz geçin şimdi, çıkın. Çıkın buradan. Geç sen buraya, ağır çekim yap.
Ee, okul S M S listesine kaydedeceğim de.
Hadi.
Ağır çekim yapmayacağım ben.
Ağır çekim yap. Yap.
C c c c c c.
Bir, iki.
Videoyu bırakamam ki.
Ömer ben çektim videoyu zaten.
Ama şimdi veliye
Bir daha çekiyoruz. Kuyruk yapıyoruz ya.
Tamam yaptık artık. Yaptık.
Sakal yaptın mı?
Grupta kalsın.
Sakal yapmayacağım.
Babanı gruba almaya gerek yok.
Arkadaşlar sakal yapmadı. Tamam, sizinle bir konuşalım. Gelin.
Allah kabul etsin.
Kuyruk kısa olmuş Ali.
Kuyruklar su ki.
Arkadaşlar Barut ne düşünüyorsun? Barut evet şu an dedi ki çok güzel şeyler düşünüyorum. Barut gel kızım. Gel oğlum gel. Gel oğlum. Bak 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 oğlum bak bak hadi çık. Çık oğlum. Evet Barut'u böyle çıkardık. Alkış istiyorum Barut için. Alkış. Sen de. Barut'u sevin. Av köpeği bu. Tamam. Gelin şimdi arkadaşlar. Ali Salah yine uğraşıyor uçurtmasıyla. Uçurtma videosu bitti.
Ali sana değil abi.
Yani şöyle. Mesela program
Arkadaşlar gizli geçit buldum. <laughs>
O ne?
Bak gizli geçit arkadaşlar, gizli geçit.
Matematik dersi olacak. Genel hoca gelecek mesela.
Ar bak.
İngilizce dersi olacak, müdür hoca gelecek. Böyle bir ders programı
Arkadaşlar gelin. Gelin. Argo sözcükler kullanmayalım yemin ederim. Bağırmayacağım. Gelin arkadaşlar, gelin gelin. Gel Zeynep. Hasan.
Orası. Nereye?
Evet arkadaşlar. O video çekiyor. Arkadaşlar evet bizim arabamız. Bizim arabamız arkadaşlar. Toyota söylemeyeyim şimdi. Ya olmasın zaten tanırsınız. Toyota Dream. Sponsor olmayı olamam ama tanıdıktan aldık yani. Bu da Bu da Volkswagen. Zeynep'lerin arabası. Ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey.
Geliyoruz.
Telefonu da ver bana yeter artık.
Evet, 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 evet. Bu kadar video. Hadi gel Zeynep.
Al sen şunları.
Bir daha sonlandıralım aynı şekilde.
Köpeği sevdim ama.
Gelin gelin.
Başlamış oldu be.
Bir şey olmaz mı? Köpeği sevdim.
Bana bak, o tarafa gitmek yok.
Balıkçı sevdim.
Hadi gelin sonlandırıyoruz. Allah bir
Hadi gelin ondan sonra ver telefonu.
Bye bye.
Zeynep basma Zeynep Zeynep.
Telefon.